Birleşimini açıyorum. Toplantı yeter sayımız mevcuttur. Bu hafta birçok acı olayla karşılaştık değerli arkadaşlar. Ölümler oldu. Bildiğiniz gibi bir Edremit'te trafik kazası oldu. Sonra Hamza Baba Türbesi'nden dönen Kınık köylülerinin otobüsü uçuruma yuvarlandı. Sekiz canımız orada canlarını verdiler. Bu çok elim bir hadiseydi. Kemal Paşa Belediye Başkanımız burada mı bilmiyorum. O yakinen çok takip etmişti. Hep birlikte zaten o canlarımızla beraber son görevlerimizi onlara yerine getirdik. Bugün de değerli arkadaşımız, meclis üyemiz Sayın Hüsnü Boztepe'nin kıymetli abileri Zühtü Boztepe Hakk'ın rahmetine kavuştu ve onu yine meclis üyelerimizle, dostlarıyla son yolculuğuna uğurladık. Başınız sağ olsun, Allah rahmet eylesin Sayın Boztepe. Değerli arkadaşlar, gündeme geçmeden önce bir duyuruyu, bir açıklamayı yapmak istiyorum. İzmir halkına, meclisimize, bu basınımızın da tabii çok dikkatini celbedecek bir konu. Bildiğiniz üzere İzmir Büyükşehir Belediyesi ana hizmet binasının otuz Ekim depreminde gördüğü hasar ve sonrası ki gelişmeler ve daha önce yaptığımız meclislerle bu binamızla ilgili meclisimizin karar olarak değil ama irade olarak da hakikaten o binada e, belediye faaliyetlerinin bu halde sürdürülmesinin mümkün olmadığına dair bir kanaatimiz vardı ama bunun bilimsel olarak da ortaya konması çok önemliydi. Depremde orada yakalanan arkadaşlarımız vardı. Sayın Hızal orada deprem anında binada yakalanmıştı. Şimdi yine biliyorsunuz bir rapor hazırlanması için iki öğretim üyesine, iki bu konuda uzman değerli bilim insanına vazife verilmişti belediyemiz tarafından. Ve onlar raporlarını kesin olarak hazırlayıp belediyemize sunmadan önce bir ara sonucu geldiler. Burada bizlerle de paylaştılar. Huzurunuzda.
İlgili öğretim üyesi arkadaşımız bina ile ilgili detaylı açıklamalar yaptı. Şimdi İstanbul Teknik Üniversitesi Afet Yönetim Enstitüsü'nün İzmir Büyükşehir Belediyesi Ana Hizmet Binası'nın deprem güvenliğinin ve güçlendirilmeye uygunluğunun önceki çalışmalar ve otuz on iki bin yirmi depremi sonrası yapılan gözlemler ışığında değerlendirilmesi hakkında teknik raporu elimde. Değerli arkadaşlar, bu rapor yarın birimlerimiz, ilgili birimlerimiz, tanıtım birimimiz tarafından kamuoyuyla paylaşılacak ve raporun kendisi bizatihi orijinali belediyemizin sitesinde İzmir kamuoyunun dikkatine de arz edilecek. Şeffaf, açık, isteyen her vatandaşımızın, her ilgili kişinin, kurumun ulaşılabileceği bir şekilde sitemizde de yer alacak. Orada tüm arkadaşlarımız tabii ki bu raporu teknik yönden de incelemek isteyen arkadaşlarımız vardır. Alırlar, incelerler. Ama raporun bizlere söylediği, vaaz ettiği temel konu iki blok, A ve C blokların on beş santimlik bir çökme olduğu ve e, evet bunun güçlendirilme imkanının, güçlendirilme imkanının, güçlendirilme çalışmalarının mümkün olabildiğini ama esas itibarıyla özellikle bu iki blokla ilgili asla bunun yapılmaması gerektiğini, özellikle zeminde de çok ciddi deformasyonlar, korozyonlar olduğu konusunda çok raporda ayrıntılı ilgili arkadaşlar, ilgililer bakabilirler. Dolayısıyla bu iki bloğun yıkılması yönünde zaten bir irade var. Diğer kalan bloklarla ilgili de güçlendirme çalışmasının yapılabileceğini ama güçlendirme çalışma maliyetlerinin aslında bina maliyetinin, ki bir arkadaşımız da onu dile getirmişti sanıyorum Hakan Bey, çok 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 üstünde olduğunu ve bina kullanım alanlarının da raporun söylediği şeye göre aslında bu görünen binadan daha az, daha kısıtlı bir noktaya geleceği. Yani hizmetlerin orada, belediyecilik hizmetlerinin bir hakkın herhangi bir deprem faaliyeti, deprem tehlikesi sonrasında da yürütülmesinin zorluğu konusunda açık ifadeler yer almıştır. İşte bu ifadeler ışığında zaten daha önce de bu konular başkanımız tarafından kamuoyuyla da paylaşılmıştı. İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak binamızın Yıkılarak yerine oluşturulacak bir danışma kurulu ilgili uzmanlardan, ilgili kuruluşlardan, mimarlardan, şehir plancılarından her neyse oluşacak, oluşacak bir danışma kurulunun alacağı kararla orada o yıkımdan sonra nasıl bir bina, nasıl bir yapı olacağı da bu heyetin vereceği bir kararla ortaya çıkacak ve o heyetin yönlendirilmesi sonucunda da süreç devam edecek. Bunlarla ilgili zaten detaylı diğer açıklamaları da süreç içinde Sayın Başkanımız da e, kendileri arz ederler. Yarından itibaren de belediyemizin sitesinde ilgili raporu da görebilirsiniz. E, hayırlı olsun diyorum İzmir'imize. E, elim bir hadise, yani deprem gibi bir felaketle karşılaştık ama onu atlattık, yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz. Belediye olarak biz de bu konuda e, binamızı aslında bu depremde yitirmiş olduk. Fakat e, her e, gelen kazadan beladan bir umut, bir iyilik, fayda çıkartmak iradesi insanoğlunun asli iradelerinden biridir. Olumlu bakarak, güzel bakarak, geleceğe bakarak inşallah işin uzmanları tarafından işi gerçekten e, bilen, yetkili, deneyimli, liyakatli kişiler tarafından oluşacak kararla da orada güzel bir binaya İzmir kavuşacaktır. Hepinize bu bilgiyi e, vermek istedim. Teşekkür ederim. Şimdi gündemimizin ikinci maddesine e, geçiyoruz. E, ek gündeme konulan önergelerle ilgili Sayın Kökkılıç,
E, madde başlıklarıyla e, okunarak görüşülsün ve karara bağlansın.
Sayın Özal, Sayın Şahin, Sayın Sevinç. Evet, e, gündemin madde başlıklarıyla görüşülmesi ve oylanmasını oylarınıza sunun. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir.
Birinci madde acil kaydıyla Bütçe, Gençlik ve Spor Komisyonu.
Sayın Özal, Sayın Şahin, Sayın Sevinç, birinci maddenin acil kaydı ile Bütçe ve Gençlik Spor Komisyonu'na havale edilmesini oylarınıza sunun. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İki.
İki ve üçüncü maddelerin acil kaydıyla Bütçe ve Hukuk Komisyonlarına.
Sayın Özal, Sayın Şahin, Sayın Sevinç, iki ve üçüncü maddelerin acil kaydı ile Plan, Bütçe ve Hukuk Komisyonlarımıza havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. dört.
Acil kaydıyla Bütçe ve Tüketici Komisyonları.
Sayın Hızal, Sayın Şahin, Sayın Sevinç, dördüncü maddenin acil kaydı ile Bütçe ve Tüketici Koruma Komisyonlarına havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. beş.
Beşinci madde İmar Komisyonu.
Sayın Hızal, Sayın Şahin, Sayın Sevinç, beşinci maddenin İmar Komisyonu'na havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. altı.
İmar ve Ulaşım Komisyonu.
Sayın Hızal, Sayın Şahin, Sayın Sevinç, altıncı maddenin İmar ve Ulaşım Komisyonlarına havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yedi.
İmar, Kentsel Dönüşüm, Afet ve Deprem Komisyonu acil kaydıyla.
Sayın Hızal, Sayın Şahin, Sayın Sevinç, yedinci maddenin acil kaydıyla İmar, Kentsel Dönüşüm, Deprem ve Afet Komisyonlarına havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. sekiz.
İmar, Ulaşım, Çevre, Esnaf Komisyonu.
Sayın Hızal, Sayın Şahin, Sayın Sevinç, sekizinci maddenin İmar, Ulaşım, Çevre ve Esnaf Komisyonlarımıza havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. dokuz.
İmar ve Çevre Komisyonu.
Sayın Hızal, Sayın Şahin, Sayın Sevinç, dokuzuncu maddenin İmar ve Çevre Komisyonlarımıza havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on.
İmar, Eğitim, Kültür, Spor Komisyonu.
Sayın Hızal, Sayın Şahin, Sayın Sevinç, onuncu maddenin İmar, Eğitim, Kültür ve Gençlik Spor Komisyonumuza havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin üçüncü maddesi komisyon raporlarının görüşülmesi bölümü. Sayın Kökkılıç.
Birinci maddenin Aile ve Çocuk Komisyonu, Eğitim, Kültür, Gençlik, Spor Komisyonu, Hukuk Komisyonu, Göç ve Uyum Komisyonlarına iade edilmesini öneriyoruz.
Sayın Hızal, Sayın Şahin, Sayın Sevinç. Birinci önergenin hukuk, göç ve uyum, eğitim, kültür, gençlik ve spor ve Aile ve Çocuk Komisyonu'na iade edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İki.
iki, üç, dört ve beşinci maddeler komisyonlardan oy birliğiyle gelmiş, geldikleri şekliyle oylansın.
Sayın Hızal, Sayın Şahin, Sayın Sevinç. Değerli arkadaşlar, iki, üç, dört ve beşinci maddelerin komisyonlardan geldiği şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Şimdi gündem dışı konuşma talepleri bölümüne geldik. Gündem dışı söz almak isteyen arkadaşlarımız.
Göremiyorum. Metin, sen misin? Kim abi? Aa, Fikret, özür dilerim. Çok özür dilerim. Yani buyurun, buyurun.
Rica ederim başkanım. E, Sayın Başkan, Sayın Meclisimiz, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Başkanım, ben on dört Haziran'da bir önerge vermiştim S M A hastalıklı çocuklarımızla ilgili olarak. Evlenen çiftlere tanı konması ile ilgili belediye bütçemizden veya işte Eşref Paşa Hastanesi ile bir protokol imzalayalım diye. Bu iki ay oldu. Dolayısıyla artık bunun komisyonlarda kalma süresi aslında yasal bir sorumluluk da bize getirmeye başladı. Maalesef görüşülmüyor. Bu mümkünse Cuma'ya yetişmesi için yarın için bunu bir acil gündem maddesiyle alırsak iyi olur. Çünkü bu arada benimle aynı tarihte Ordu Belediyesi bu önergeyi verdi ve acil gündemle meclis toplandı. Bu kararı aldı. Yani biz de bu kararı alabiliriz. Sizden ricam bunu acil gündem maddesiyle toplanırsak Cuma günü meclisimize gelsin.
Hangi belediye dediniz?
Ee, Ordu Belediye Başkanı.
Ordu, peki.
Teşekkür ederim başkanım.
Değerli arkadaşlar, Sayın Grup Başkan Vekilleri, Sayın...
Sayın Başkanım, dilek ve temenni olarak alalım. Komisyon hangi komisyonlardaysa konu, yarın zaten toplanıyor e, arkadaşlarımız. Bu konuyu görüşürlerse, görüşebilirlerse Cuma gününe gelsin elbette tabii ki de.
Peki, tamam. Çok teşekkür ederim. Ali Bey buyurun. Ali Bey buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlarım. Sayın Başkan, ben bir e, köprüyle ilgili bir sorun var. Onu izah etmek için e, söz almış bulunuyorum. E, Seferihisar ilçesi Ürkmez Payamlı Belde, e, Ürkmez Doğanbey beldesinde Meltem Tur, Meltem Tur'un deniz geçişini sağlayan o derenin üzerindeki bir köprü var. Demir bir köprü. Sanıyorum İSSU'ya ait, İSSU'nun yaptığı bir köprü. Şubat ayında meydana gelen sel felaketinde köprünün ayakları çökmüş. Bir, bir kısmı çökmüş, diğer kısmı ayakta duruyor. Tabii ki oradan e, sahil yolundan e, vatandaşlarımız yürü geçemiyorlar sahilde yapılmış olan yoldan. Ama kimileri zorlayarak e, bu, buradan geçmek istiyorlar. Orada bir sıkıntı var, Allah korusun o geçiş süresinde çoğunlukla geçilmiyor, kullanılmıyor ama geçenlerin de hayati tehlikede söz konusu olabilir. Köprüden düşebilirler, demir korkuluklar kafalarını çarpabilirler. Allah korusun orada bir can kaybı da söz konusu olabilir. Oranın ivedilikle yapılması gerekiyor, onar ya da onarılması gerekiyor. Ben bunun e, temennisinde bulunmak için söz almıştım.
Ee, çok teşekkür ederim duyarlılığınız için de ayrıca Ali Bey. Ee, İSSU yetkilisi arkadaşlarımız burada var mı bilmiyorum ama e, bizim e, sayın bürokratlarımız, genel sekreterlerimiz notlarını aldılar. Bunu hemen ileteceğiz.
Çünkü şu anda çok yoğun sahillerimiz biliyorsunuz, vatandaşlarımız oralarda. Şubat ayından beri de o köprü maalesef şu anda işlev görmüyor başkanım.
Çok teşekkür ederim. Çok bu haklı uyarınız için ayrıca gerçekten teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ozan Bey buyurun.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, açılışta sizin de söylediğiniz gibi ülkemizde ve dünyamızda hiç olumlu, yüzümüzü güldürecek bir olayla karşılaşmıyoruz. Ben e, bunun aksini e, e, için söz almış bulunuyorum. Önümüzdeki hafta sonu Güzelbahçe'nin bir dağ köyü olan Payamlı e, köyünde Bardacık Festivali düzenliyoruz. Belediye Başkanımız Mustafa İnce'nin de selamlarını e, iletiyorum. Tüm mecliste e, bulunan arkadaşlarımızı cumartesi ve pazar günü e, Bardacık Festivalimize davet ediyorum. Onun için söz almıştım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ama böyle kuru kuruya şey olmaz. Yani yani.
Sürprizler dışarıda başkanım.
Peki, o güzel. Başka söz almak isteyen arkadaşımız? Evet, başka söz almak isteyen arkadaşımız olmadığına göre e, gündemimizin diğer maddesi e, toplantıya katılmayan meclis üyelerinin mazeretlerinin kabul edilmesi. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler. Başka söz almak isteyen arkadaşımız? Evet, başka söz almak isteyen arkadaşımız olmadığına göre e, gündemimizin diğer maddesi e, toplantıya katılmayan meclis üyelerinin mazeretlerinin kabul edilmesi. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler.